Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz gripim, konuşmakta zorlanıyor olabilirim. Mazur görün arkadaşlar. Bugün sizinle beraber aslında benim bugün keşfettiğim bir şey yapacağız. Far paletlerinden biliyorsunuz, far paletleri renkleri çok güzel. Far paletlerinden metalik oje yapacağız arkadaşlar. Yani metalik bir şekilde tırnaklarımızı süsleyeceğiz. Bunu bugün fark ettim arkadaşlar. Nasıl oluyor diye şey yaparsanız hemen deneyeceğiz. Şöyle ki bugün keşfettiğim bir şey olduğu için tabii ki de size paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdi hatta size paylaşmak için bir tane tırnağımı sildim. Şöyle boşalttım ki size paylaşayım diye. Çünkü diğerleri metalik ojelerimle kaplı, o yüzden. Ben normalde arkadaşlar şeffaf oje kullanıyorum. Zaten normalde de kapalıyım yani. Gerçi kapalılar da renkli oje kullanabilir tabii ki de. İsterse kullanmaz, isterse kullanır, isterse böyle sade kullanır. Benim fark etmiyor tabii ki de. Ben de sade kullanıyorum. Ama tabii renkli de kullanabilirim. Ama ben kullanmıyorum renkli, bilmiyorum neden. Ben de bilmiyorum ama kullanmıyorum. Şöyle ki hastayım arkadaşlar. Ah, burnum çok akıyor gerçekten. İlacımı içtim ve geldim. Bunu size söylemem gerekiyordu yani, söylemek için kamerayı açtım. Pek iyi durmuyor kamera ama olsun. Yani şöyle ki normal renkli ojeleri kullanmak yerine böyle bu tarz bir şey buldum. Şimdi sizinle beraber metalik tırnaklarımıza metalik oje yapıyoruz arkadaşlar. Tırnaklarımıza metalik oje yapıyoruz. Ben zaten bir tane oje yapmıştım. Hemen size göstereyim. Bu ne biliyor musunuz? Bu normalde sade ojeydi ama bunun yanında böyle süslemeler falan vardı. O süslemeleri karıştırıyorsun. Böyle şekil oluyor. Ben böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Çocuk gibi <laughs> hala çok seviyorum yani. Şimdi sizinle beraber dediğim gibi metalik oje yapıyoruz. Başlayalım. Ben bundan denemedim. Bu glitter paleti aldım. Bundan hiç denemedim. Çünkü bunun yapısı şey arkadaşlar, biraz krem gibi. Zaten krem yazıyor önünde de. Krem gibi olduğu için bundan denemedim. Pozumu da vereyim. Bundan denemedim. O yüzden bu krem olduğu için bundan yapmayacağız ama The Moa Makeup Akademi'nin metalik far paletlerinden oje yapacağız. Metalik oje hem de. Hem de benim tarzımla.
Bu videoyu ne zaman yüklesem karar veremedim arkadaşlar. Şeffaf ojemizi aldık şimdi. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Yanınıza bir peçete alın. İşte ya da bir pamuk alın. Şeffaf oje alın. Bir de far paleti alın ama parlak olsun bu far paleti. Biz şu rengi kullanacağız arkadaşlar ama bunu tabii ki sileceğim daha sonrasında. Sadece bir parmağımı kullanacağım. Diğer parmaklarımın renkleri çünkü çok güzel. <laughs> Şöyle göstereyim. Bunu da nasıl yaptığımı aslında söyleyeceğim size. Yani anlatıyor olacağım. Şu yani görüyorsunuz. Ne kadar tatlı duruyor. Güneşte çok güzel duruyor arkadaşlar. Parmaklarım aşırı güzel, tırnaklarım. Şimdi nasıl olacağını aslında size şöyle arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Ben şimdi bu renklerden şunu kullanmıştım. Bu rengi. Bu metalik rengi yani çok güzel. Böyle balon metalik oluyor ya, böyle rengi çok tatlı. Şu an şunu kullanacağız. Ben çok merak ediyorum nasıl olacak. Bu eğer güzel olursa bu metalik bu renkleri sileceğim, bunu yapacağım. O kadar yani. Hemen başlayalım. Şöyle yani ojesiz bir tırnağımızı, herhangi bir tırnağımızı bu şekilde. Şimdi buna parmağımla alıyorum ben. Şöyle size de göstereyim. Çok kolay aslında. Şöyle far paletinden biraz alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle tırnağımı boyuyor gibi yapıyorum. Şöyle şöyle. Siz de görüyorsunuzdur oradan. Şöyle bildiğiniz boyuyorum tırnağımı far paletiyle. Metalik rengi olduğu için zaten tırnağım otomatikman boyanıyor. Bakın böyle oldu. Şöyle direkt boyuyorum. <coughs> Ay. Ay kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Sürekli hapşırıyorum. Böyle bu rengi iyice boyuyorum bu renkli ki. Yani çünkü bu renk istiyoruz ve şuralara da taşabilir. Sonrasında zaten biz sileceğiz o taşan yerleri. Bakın şöyle şöyle boyuyorum, tamam mı? Tekrar alıyorum biraz daha iyice çıksın diye şöyle şöyle boyuyoruz. Beraber. Heh, bu kadar boyadık şimdi arkadaşlar. Fazlalıkları hiç sorun değil. Şimdi şeffaf ojemizi alıyoruz. Sadece tırnağımızın bulunduğu yerlere bu metalin üstünden şeffaf ojeyle geçiyoruz. Dakikada bir burnum akıyor. Şeffaf ojemi aldım. Metale sürüyorum ben. Şöyle sürdüm. Şimdi bunu sürdüm. Bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Sürdüm ya. Kurumasını bekleyelim.
Hemen de kuruyor. Burada klima çalıştığı için hemen kuruyor. Şöyle sürdüm. Kurumasını bekleyelim beraber. Bir yandan da sohbet edelim. Metalik ojeler hakkında. Ya bunu her rengini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela aslında benim en çok, yani en az kullandığım renk bu. Bir şeye kullanmak istiyorsanız mesela benim gibi bu renkleri falan, çok kapalı renkleri kullanmıyorsanız metalik oje de kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar metalik oje için daha yani mantıklı olabilir. Bu renkleri zaten ben kullanmıyorum mesela. Ve kullanmadığım bu renkleri metalik oje olarak kullanabilirim. O sebeple siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine en beğendiğim far paletinde de rengi kullandım. Masraftan da kaçmıyorum. <laughs> Şöyle. Şimdi bu çevresini görüyorsunuz. Oje kuruyacak. Bu metalik ojemiz. Ojemiz. Konuşamıyorum, ojemiz. Bu kuruduktan sonra çevresini ıslak mendille sileceğiz arkadaşlar. Ve görüntüsünü size de hemen göstereceğim. Ne kadar güzel olduğunu. Bu şekilde arkadaşlar. Bundan ibaret yani metalik oje ile. Yani metalik oje ile renkli oje şöyle bir şey. Yani far paletiyle metalik oje yapabiliyorsunuz. Hele far paletiniz böyle parlak parlak renkler varsa kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bayağı hastayım arkadaşlar. Şöyle indireyim kamerayı, beni daha net görün. Bu arada bu hafta tatile gideceğim. Pazartesi günü tatile gideceğim. Bugün ayı 21'i. <coughs> Bugün 21 Haziran arkadaşlar. Hastalığıma rağmen video açtım ve size içerik çekiyorum. Yani sizi düşündüğüm için. Şu an kurumasını bekliyorum. Hala kurumamış. Bulduğumuz yöntem çok güzel aslında arkadaşlar. Far paletinde kullanmadığımız renkleri tırnaklarımızda kullanıyoruz. Bence çok mantıklı. Benim bulduğum bir şey. Bugün buldum ayrıca. <laughs> Hemen size göstereyim dedim. Sizin de faydalanmanız gerektiğini düşündüm arkadaşlar. Bakayım kurumuş mu? Aa, kurumuş arkadaşlar. Şu an kuru. Bu kuruduktan sonra arkadaşlar ıslak mendille alıyoruz. Bir ıslak mendil yardımıyla çevresini siliyoruz bunu. Şöyle bir dakika. Elimi sileyim şuradan. Bunun çevresini görüyorsunuz. Kurumuş baktığımızda çevresinde kalmış değil mi kalıntıları? Şöyle siliyoruz şimdi bu çevresindeki kalıntıları. Sizle beraber silelim.
Ay daha kurumamış arkadaşlar ya. Bir dakika. Kurumasını bekleyelim biraz daha. Ya ben biraz çok fazla sürdüğüm için kurumamış. Ama aslında kurumuş ya. Bir dakika. Kurumuş kurumuş, pardon. Yanlış anlamışım. Ya böyle kat kat falan duruyor. Bence çok güzel. Bir ya ojeye yeni bir renk falan geliyor yani oje için bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Baksanıza böyle oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle bir metalik rengi oldu. Size de göstereyim dedim. Bu şekilde. Çevresini de sildim kuruduktan sonra. Şimdi ben bunu çıkartacağım. Çünkü kendi rengimi süreceğim. Kendi rengimi sürerken de sizinle hatta beraber sürelim. Kendi rengim bu arkadaşlar. Şu. Yani bu böyle. Şu, bu böyle. Hemen kendi rengime geçeyim. Evet arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Nasıl gidiyor hayat? Nasıl gidiyor hayatınız? İyi mi gidiyor? Kötü mü gidiyor? İyi gidiyordur inşallah. İyi gitmesini temenni ediyorum. Bakın sürüyorum. İyi gitmesini temenni ediyorum arkadaşlar hayatınızın. Umarım iyi gidiyordur hayatınız. Şimdi sürdüm metalik ojeyi. Üstüne şeffaf oje süreceğim. Ki sizin için silmiştim zaten dedim ya arkadaşlar. Bakın şeffaf ojeyi de sürdüm. Hiçbir şey olmadı. Şöyle sürdüm direkt. Bu kadar arkadaşlar. Net bunu yapacaksınız. Başka da bir şey yok. Video bu kadar. <laughs> Video bu kadar. Gidebilirsiniz falan. Bugün modumda değilim. Gerçi modum çok düşük. Bu arada yarın konser var. Konsere katılmak istiyordum ama sonra vazgeçtim. Çünkü pazartesi yola çıkacağım ve konsere katılamam diye düşündüm arkadaşlar. O yüzden katılmayacağım. Sonuç olarak konsere katılıyor muyum? Hayır. Sonucumuz buna gelecekti. Aynen. Böyle işte. Evet arkadaşlar. Bir şey de bunu da evde deneyebilirsiniz bu arada, bu yaptığımızı. Gerçekten güzel bir tarz yani bu metalik oje tarzı. Ben çok seviyorum. Yani ojeyi zaten seviyorum. Şunu da bu arada kapağını açmak istiyorum. Tatile gideceğim arkadaşlar. Güzel olacak ya tatil. Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Bir kafa dağıtmış olacağım. Yazın belki, bilmiyorum arkadaşlar yazın ne olur. Ama yazın boş durmak istemiyorum ya. Gerçekten yazın dolu geçirmek istiyorum yazımı.
Böyle arkadaşlar, açamadım bunu hala. Evde denemeyin. Açılmıyor. İğrenç. Uf, İğrenç ya. Nerede? Her yerime geldi. Ay bu ne kız? Aa. Aa, şuna bak. Bu saçı sabitliyor bu arada. Jöle gibi bir şey arkadaşlar ya. Garip. Şu elimi sileyim. Şu parmağım kurudu demek. Büyük ihtimal kurudu. Şöyle bakın siliyorum bu parmağım kuruduğu için. Böyle arkadaşlar işte. Bu arada haftaya sınav var. Cuma günü. Cuma günü sınav var. Sizinle sınavdan önce bir ders çalışma videosu. Aha böyle koyacağım kamerayı. Ve ders çalışacağım arkadaşlar. Böyle böyle ders çalışacağım karşınızda. Böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonra gelir büyük ihtimalle. Çünkü zaten pazartesi günü gideceğim. Çarşamba döneceğim. Cuma günü sınav. Perşembede o videoyu çekerim. Bir yandan da çalışacağım. Bütün kitapları baştan aşağı çalışmam gerekiyor. En az bir 7-8 tane kitap var çalışacağım. Hepsini bir günde üstünden geçeceğim arkadaşlar. 7-8 kitabı da. <sighs> Konu tekrarı işte dediğim gibi. Yani konu tekrarı oluyor bu dediğim şey. Konu tekrarı yapmam lazım çünkü sınavda çıkacak. Aynı günde bir de hem Arapça konuşma hem Arapça yazılı sınav, kitabe, işte yazma falan, nahiv falan, sarf, bu tarz şeyler olacak. Ben biliyorsunuz ilahiyat hazırlık okuyorum. İlahiyat hazırlık 0. sınıf oluyor galiba ya da işte hazırlık sınıfındayım arkadaşlar. Hazırlık okuduğum için de bu kurs adı sınavı olacak Cuma günü. Daha sonrasında muafiyet sınavımız da 5 Temmuz'da. 5 Temmuz'daki muafiyet sınavına da çalışacağım ama muafiyet sınavı kitaptan da gelmeyebilir. Böyle de bir şey var. Bu yılda YKS'ye girdim biliyorsunuz zaten söylemiştim. Böyle arkadaşlar ders çalışma vlogu gelir bu videodan sonra. Ama metalik oje yapımı ya da işte far paletinden oje yapımı, yani şeffaf ojeyi alıp renkli ojeyi çevirebiliyoruz far paletiyle. Bu mümkün. Yani asıl bu videonun konusu bu. Ya siz de yapabilirsiniz. O kadar renkli oje almanıza gerek yok. Yani böyle metalik rengi kullanıp Şeffaf oje kullanabilirsiniz üstüne. Öyle daha pratik oluyor yani bence. Benim keşfettiğim bir şey arkadaşlar yine. Bu şekilde arkadaşlar, bayağı burnum tıkalı ve hastayım, rahatsızım. Astım krizlerim tutuyor bu sıralar ve sınav var önümüzde. Biraz da stresten oluyor. İşte Yozgat'a gideceğim arkadaşlar. Orada 2 günlüğüne bir tatil olmuş olur hem benim açımdan hem de iyi gelir diye düşünüyorum bana psikolojik açıdan da. Böyle işte arkadaşlar, geleceğim. Perşembe çekerim büyük ihtimalle videoyu. Ders çalışma videosunu. Burada pek cilt bakımı da yapamıyorum. Elimden geldiğince yine atıyorum video. Herhangi farklı farklı videolar atmaya çalışıyorum. Yani bu evrede bana destek olup abone olmanız çok önemli. Yani en az bir 1000 abone falan olalım arkadaşlar. Konuşamıyorum. En az 1000 abone falan olalım arkadaşlar. Yani iyi olur, güzel olur. Çok kalabalık olur aile. Güzel olur. Böyle arkadaşlar işte diyeceklerim bunlar. Ben rahatsızım, hastayım. Bana dua edin ayrıca iyileşmem için. Çünkü sürekli sürekli burnum akıyor. Havada çok sıcak, klimayı açmak zorunda kalıyorum. <clears throat> Bu şekilde modum bu şekilde arkadaşlar. Yazın ne yapacağım bu arada, yaz planlarımdan hiç bahsetmedim. Ama <laughs> sınavda bahsedeceğim arkadaşlar büyük ihtimalle. Sınavda yaz planlarımızdan bahsediyoruz. Arapça bir şekilde, o yüzden. <laughs> Size de bahsedeyim. Yazın ne yapmayı düşünüyorum? Ya yazın ya evde durmayacağım, o belli arkadaşlar. Evde durmayı düşünmüyorum yazın yani. Yani evde durmam büyük ihtimalle sabahtan akşama kadar ya. Bilmiyorum. Pek evde durmak bana göre değil yani. Bir de biz yeni eve taşındığımız için yani artık pek bana göre değil yani evde durmak. Eski evde biraz daha durasım geliyor da bu evde pek durasım <laughs> gelmiyor. Dışarı çıkasım geliyor nedense. Bir günlüğüne gitmiş olsam bile bunu fark ettim yani. O yüzden arkadaşlar benim modum bu şekilde. Hastayım bol bol. Bu arada Golden Rose tek marka makyajı da yapmayı düşünüyorum. Anime makyajı da yaptım. Ve anime makyajın devamı gelecek. Tek marka makyajı da yapmak istiyorum. Ya Golden Rose'dan ya da Beaulis'in. Gratis'ten Beaulis markasının tek marka makyajı da yapacağım. Bilmiyorum yani, belli değil arkadaşlar ama tek marka makyajı düşünüyorum. Ya Golden Rose'dan olacak. İki marka seçtim zaten. Ya Golden Rose ya da Beaulis'ten yapacağım.
O an psikolojime bağlı yani. Hangisi canım istiyorsa o markadan yapacağım yani. Öyle arkadaşlar işte ben rahatsızım dediğim gibi. Biraz kötüyüm yani. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz.